Ben bugün Atla Gelişelim programında sezgilerimin, var olan sezgilerimi daha çok kullanmam gerektiğini gördüm.
Atla gelişimde bugün önyargılarımdan acilen kurtulmam gerektiğini fark ettim.
Merhaba. Harika bir deneyimdi. Gerçekten iki canlının birbirine dokunmadan, hiç ses çıkartmadan da iletişim kurabileceğini gördük.
Sezgisel yaklaşımın ne kadar önemli olduğunu, aynı zamanda atlarla iletişimde liderlik de ne kadar farklı yöntemler olduğunu öğrendim. Teşekkür ederim.
Bugün Atla Gelişelim deneyimde yaşadığım çok yeni bir, daha önce hiç kullanmadığım, bilmediğim bir yeni bir iletişim dili olduğunu gördüm. Bunu işimde daha fazla insana ulaşabileceğim bir şekilde kullanabileceğimi düşünüyorum.
Bugün atla gelişim eğitiminde, yönetimde duygulara ve sezgilere daha fazla yer vermemiz gerektiğini bir kere daha anlamış olduk. Ben daha önce yaptığım atçılıkta atı bir otomobil gibi kullanmıştım. Burada biraz daha psikolojiye, biraz daha sezgiye, biraz daha karşı tarafı halden anlayan tarzda ve atla birlikte olmanın önemini kavramış oldum.
Enerji alışverişinin iş hayatında da ne kadar yararlı olduğunu gördüm.
Yeni insanlarla tanıştığımızda, özellikle ekibe yeni birilerini dahil ederken sadece rasyonel değil, aynı zamanda sezgilerimize de güvenmemiz gerektiğini öğrendim.
<laughs> Yiyecek beni. <laughs>